Yok, 18 yaşında. Onun falına bakacağız şimdi, bakalım. Gökte bembeyaz bir bulut. Umut diyor sana umut. Sen de kararsız kaldıysan şarkılardan bir dilek tut. Umut diye arkadaşın var mı?
Yok.
Bulut diye var mı?
Yok.
O zaman olabilir. Sen bir inşallah. O zaman bunu da Serra'ya hatıra olarak yollayalım. Umut'u ya da Bulut'u bulursa der ki bak sen zaten fallarda çıkmıştın. O zaman sıradaki şarkı da sana gelsin. Çünkü şarkılardan bir dilek, dilek tut diyor.
Sarı sarı
Umut ya da Bulut sarışın olsun mu?
Olsun.
Olsun.